Hayırlı günler hanımlar. Bugün sizinle bu güzel lif modellerini yapacağız inşallah. E, bu mavi olanı bana bir komşum hediye etmişti yıllar önce. E, hala saklarım e, model çıkartmak amacıyla. Bunu da e, yeni yaptım. E, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Pembe ve beyaz kullandım e, bu modeli uygularken. E, çok kolay, çok basit ve çok da e, şık bir model. Her çeyizde olması gereken e, bir model. E, şimdi yapımına geçelim hanımlar hep beraber. E, bu liflerimizi yaparken hanımlar e, ben sıfır numara e, bir e, tığ kullandım. İki renk e, ip kullandım. Siz istediğiniz e, renkte kullanabilirsiniz. Ben böyle sarı ve beyaz e, kullanmayı tercih ettim bu sefer. Şöyle dört tane parça hazırlıyorsunuz. İki tanesi farklı renk, iki tanesi farklı renk. İlk önce şunları şöyle oluşturuyoruz. Sonra bu, bu şekilde kenarlarını gidiyoruz. Ve bu kenarlarını gittikten sonra da birleştirme işlemini gerçekleştiriyoruz. En sonunda ortasına böyle güzel bir çiçek, böyle bir puf çiçeği yapıyoruz. Ve çok kısa sürede lifimizi tamamlamış oluyoruz. Evet, lifle ilgili ön bilgilerimizi verdik. Önce şöyle dört tane parça hazırlayacağız. İki tanesi mesela beyaz, iki tanesi farklı bir renkte. Bunu hazırlamak için de hanımlar ilk önce şöyle tabana dokuz tane e, dörtlü fıstık yapıyoruz ve başlıyoruz. Şöyle şunları da şuraya koyayım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum hanımlar ve fıstıklarımızı yapmaya başlıyoruz. Önce dediğim gibi şöyle bir tane zincir çekiyorum, bol bir zincir çekiyorum ve bu zincirin üçüne içine dört tane fıstık yapıyorum. Dörtlü fıstık yapıyorum. Şöyle bir, gördüğünüz gibi bir tane zincir çekiyorum, sabitliyorum sağlam olsun diye. Şimdi bu gördüğünüz hemen üstüne ikinci fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde hanımlar dokuz tane fıstık yapıyoruz ve geliyoruz. Evet, dokuz tane fıstığımızı yaptık. Gördüğünüz gibi dokuz tane fıstık oluşturduk. Şimdi onuncu fıstığımı yapıyorum ama kapatmayacağım. Dörtlü fıstık yapıyoruz. Yani dört taneli, dört ilmekli yapıyoruz, öyle söyleyeyim. Yaptım. Başına alıyorum. Bakın burada şuna batmıyorum. Şu hemen kaç o? bir, iki ve üçüncüsünü Şöyle ortaya batıyorum. Bir e, kare oluşturacağız. bir, iki, üç ve dörtlü fıstığımızı yaptım. Gördüğünüz gibi bakın. Şu şekilde bir kare oluşturduk. Hepsini birlikte topluyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde sekiz tane kare oluşturacağız. Şöyle hemen üstte iki, üç, dört yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen yine yan tarafına geçiyorum. İkincisine, ikinci fıstığın üstüne iki, üç, dört fıstık yapıyorum ve ikisini birlikte kapatıyorum. Ve bir zincirle sabitliyorum. Gördüğünüz gibi hanımlar bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Gördüğünüz gibi bu karelerden sekiz tane olacak. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, kare oluşturduk. Sonra <clears throat> sonuna geldik. Yine sonuna bir zincirle sabitliyorum. Şöyle çeviriyorum. Yine bakın hemen dibine bir dörtlü fıstık yapıyorum. Dörtlü fıstık yaptıktan sonra bunu bağlıyorum. Bağladım. Sonra hemen bir dörtlü fıstık tepesine yapıyorum. Sonra hemen yine şöyle hemen ikinci fıstığın arasına batıyoruz. Ve bunların ikisini bir topluyoruz gördüğünüz gibi. Bu şekilde bakın yine bir kare oluşturduk. Şimdi bu ikinci sırayı da bu şekilde aynı birinci sırada olduğu gibi yapıyoruz. Yine bir tane daha göstereyim. iki, üç, dörtlü. Bunu bağlamıyorum. Hemen yanına bakın görüyorsunuz battığımız yerler belli zaten. Şuraya ikinciye bir, iki, üç ve dörtlü fıstığımızı yapıyorum. İkisini birlikte topluyoruz. İşlemimiz bu yine sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar yapalım hanımlar. Bu şekilde dört sıra yapacağız. Yine sıra sonuna kadar yapalım. Üçüncü geçiş göstereyim sizlere inşallah. Evet, ikinci sırayı da gördüğünüz gibi tamamladım. Şimdi üçüncü sıraya geçmek için döndürdüm. Yine ilk önce hemen bakın dibine bir dörtlü fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Bunu bağlıyoruz.
Yeni yapan arkadaşlar için böyle detaylı bir şekilde anlatıyorum. Hani daha önce lif öğren arkadaşlar biliyorlardır nasıl yapıldığını zaten. İkincisini hemen tepeye yapıyorum. Bakın hanımlar. iki, üç ve dört. Bunu bağlamıyoruz. Yine hemen ilk fıstığa bakın şunu yaptık ya, hemen yanındakine batıyorum ve dört fıstığımızı yaptıktan sonra bakın yine birlikte topluyorum. Bu şekilde bakın üçüncü sırayı da bu şekilde tamamlayacağız hanımlar. Üçüncü sırayı tamamlayıp dördüncü sıraya geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü sıramızı da tamamladık. Dördüncü sıraya geçiyorum. Yine geçişi gösteriyorum. iki, üç, dört fıstığımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bağladım, bir zincir çektim ve tepeye dörtlü bir fıstık, iki, üç, dört. Bağlamıyorum bunu. Hemen yanına bir fıstık daha yapıyorum. iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi ikisini birlikte topladım. Dördüncü sıramızda bu şekilde gidiyoruz. Son sıramız zaten dörtlü olarak, yani sekiz tane kutu olarak yapacağımız son sıra. Dörtlü sıramızı tamamlayıp geliyoruz hanımlar. Evet, dördüncü sırayı da bak gördüğünüz gibi oluşturduk şu şekilde. Şimdi şu kısmı oluşturacağız. Şimdi şöyle oluşturduk. Şimdi sadece yarısına kadar gelip döneceğiz. Buraya da bir, iki, üç, dört sıra yapmış olacağız hanımlar. Gördüğünüz gibi böyle bir kalp şeklini oluşturacak. Bu şekilde burayı da göstereyim hanımlar nasıl yapılıyor. Dördüncü sıranın sonundan dönüyorum. Yine dörtlü bir fıstık topluyorum. İlk yaptığımı ikinciyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi başını alıyorum ve hemen yanına geçiyorum. bir, iki, üç, dört ve üçünü birlikte, ikisini birlikte topladım.
Yani şuraya kadar geliyoruz hanımlar, gördünüz. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ya. Şu dört, bakın bir tanesini yaptım. bir, iki, üç, dört. Şuraya kadar geleceğiz. Bu kısma kadar gelelim. Sonra yukarıya çıkışı göstereyim inşallah. Gördüğünüz gibi ortaya geldik. Bu şekilde dönüyoruz. Yine aynı şekilde hemen dibine dörtlü bir fıstık yapıyoruz. Şöyle. Sonra bunu bağlıyorum. Hemen tepesine bir dörtlü fıstık daha yapıyorum. iki, üç ve dört. Hemen yanına hanımlar bir dörtlü fıstık daha ve ikisini bir bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın şu şekilde oluştu. Bunu da yine sıra sonuna kadar e, yapıyoruz hanımlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu birinci sıraydı. Şimdi ikinci sırayı yapıyorum. Şu sonuna kadar gelelim hanımlar. Gördüğünüz gibi ikinci sıranın sonuna da geldim. Bakın bir, iki. Şimdi yukarıya çıkacağım. Üçüncü sırayı yapacağım. Yine çıkışlarımız hep aynı. Bu şekilde. Hemen yanına batıyorum. Yaptık fıstığımızı kapatıyoruz. Üçüncü sıranın sonuna kadar hanımlar üç ve dördü tamamlayıp gelelim inşallah. Aynı şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç ve dördüncü sırayı da tamamladık. Yine böyle bir e, kalp elde etmiş olduk ve şöyle iki tane zincir çekip sabitliyorum ve parçanın son parçamı da bitiriyorum. Gördüğünüz gibi şöyle az önce de göstermiştim. Şöyle iki tane beyaz. Şimdi bunun kenarlarını gideceğiz. Şöyle iki tane de sarı parça oluştu elimde. Bunların kenarlarını gitmiştim ben daha önce kolaylık olsun diye. Şimdi bunun kenarını giderken şöyle birleştirerek gideceğiz. Şu şekilde birleştireceğim. Bunun kenar nasıl gidiliyor onu anlatayım inşallah. Gördüğünüz gibi sarıyı beyazla kenarını gittim. Şimdi bu beyaz olduğu için bunun kenarını da sarıyla gideceğiz.
Evet, sarı ipimizi aldık şöyle. Bir tane zincir çekiyorum ve bakın alt, şu alt kısımdan başlayacağım. Şu gördüğünüz şöyle kalp ya, şunun en uç kısmından şöyle başlayacağım. Buraya sabitliyorum. Ve şöyle üçlü bir fıstık yapacağım. iki ve üç. Gördüğünüz gibi üçlü fıstığımı yaptım. bir, iki, üç. Üçlü bir. Şu bunun üstüne üç tane çıtıf yapacağız. Şimdi ben daha önce bunları e, kenarlarını gittiğim için e, hepsini bir anda birleştireceğim hanımlar. Eğer siz böyle önce bunları yapıp şöyle şu şekilde e, bu şekilde yapıp üstlerine giderseniz tek tek birleştirirsiniz. Ama ben şimdi ikişerli birleştirmek zorundayım. İkisini birlikte birleştireceğim. Onu da görmüş olacaksınız size. Şu şekilde. Şimdi bir tane üçlü çıtıfı oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Hemen gördüğünüz gibi bakın diğerinin şöyle uç kısmına iki tane yap yapıyoruz zaten, onu da göreceksiniz. Şimdi ben bir tane yaptım bu kısmı birleştirmek için. Şimdi onun üçlü, üçlü çıtıfının üstüne ortadakine batıyorum. Diğer parçamı birleştirmek için şöyle bir tane de zincirle sabitledim. Ve hemen diğer battığım yere batıyorum şu şekilde gördüğünüz gibi. Yine üç tane zincir çekiyorum. Üçüncü çıtıfımı oluşturuyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen yanındaki iki fıstığın arasına batıyorum ve buraya üçlü bir fıstık yapıyorum. Bakın bir, iki ve üç. Yine fıstığımı kapatıyorum. Kapattım. Bir tane üçlü çıtıf yaptım. Biz buna çıtıf diyoruz hanımlar. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Hemen bakın şu ikilinin hemen yanındakine birleştiriyorum. Şöyle. Tabii ilmek gitti. İp çift olunca ayrıldı. Şöyle bir tane zincirle sabitledim ve hemen ikinci çıtıfımı da oluşturmuş oldum böylelikle. üç zincir. Üçüncü çıtıfımı oluşturdum. bir, iki tane zincir çekiyorum. Hemen yan tarafa yine iki fıstığın arasına bir üçlü fıstık yapıyorum. Şöyle fıstığımızı da kapattım. Gördüğünüz gibi şöyle.
üç tane zincir çektim. İlk çıtımızı oluşturdum. Bir zincir. Hemen gördüğünüz bakın şöyle birleşiyor. Şöyle birleşecek. Hemen bir tane daha göstereyim şöyle. Şu köşeye kadar geleceğiz hanımlar bu şekilde. İkisi birlikte denk gelecek zaten birbirine. Şunu da göstereyim. Bu şekilde. Yine bir üçlü çıtıf yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum aralara kastırmasın diye. Bu şekilde hanımlar şöyle baş kısmına gelinceye kadar yapalım inşallah. Daha net bir şekilde görünecek zaten bu şekilde birleştirmelerimiz. Evet hanımlar şöyle e, birleştirdim ben hemen yan tarafı gördüğünüz gibi. Köşe kısmına geldim. Köşe kısmını da birleştirdim. E, burada köşe kısmında iki tane e, fıstıklı, yani bir yere iki tane e, üçerli fıstık yapıyoruz ki böyle dönerken kastırmasın diye. E, hem bu köşede hem de bu köşede hanımlar e, ikişerli e, ikişer kez batıyoruz. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi bakın köşelere şöyle köşelere şöyle gösterdiğim zaman daha net. Bakın bu köşeye iki tane, bu köşeye iki tane, bu köşeye iki tane ve diğer köşeye de ikişer tane batmış oluyoruz. Şu şekilde göstereyim. Ve ortayı da e, bu şekilde e, üçlü fıstık toplayarak e, yapacağız. Onu da göstereceğim şimdi. Bu e, önemli bir detay, onu da e, göstermek istedim. Kastırma yapmasın diye hanımlar. E, şu ortaya gelene kadar e, yapalım hanımlar. Ondan sonra ben size tekrar göstereyim inşallah bu ortanın nasıl yapıldığını da. Evet, gördüğünüz gibi bir tarafı birleştirdim. Sonra şu kenar kısmını yaptım. Üst e, kenar kısmını yaptım. Şimdi şu ortayı yaparken de hanımlar bakın şöyle iki tane zincirimi çektim. bir, orta iki ve üç. Şöyle üç tane yere üçerli fıstık yapacağım. Bakın. bir, iki, üç. Yine başına alıyorum hemen. Kapatma falan yapmıyorum. Ortaya bir, iki, üç. Yine kapatma yapmıyorum. Hemen yan tarafa yine bir, iki ve üçlü fıstık yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ortada bir, iki, üç tane fıstık oldu. Bunları da hepsini birlikte kapatıyorum.
Şöyle kapattım. Bir tane de zincir çektim. Bakın bu şekilde. Sonra bir tane daha zincir çekiyorum. İki zincirle sabitliyorum. Gördüğünüz gibi hemen yan tarafa yine aynı yaptığım işlemi yapmaya devam ediyorum. Üçlü fıstık ve üstlerini dolduruyorum. Şöyle bir tane daha yapayım da daha rahat anlaşılsın diye. Bakın hanımlar bu şekilde. Bu şekilde üçlü fıstığımızı oluşturduk gördüğünüz gibi. Kastırma falan olmuyor bu şekilde yaptırdığın, yaptığınız zaman. Şu e, diğer şu sarı da e, sarı parçayı da birleştireceğim hanımlar. E, o da aynı şekilde birleşiyor zaten. E, denk geliyor zaten birbirine. Onları da birleştireceğim. Birleştirme işlemimi tamamlayacağım. Ve hanımlar e, son e, final kısmında birlikte olacağız inşallah. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde e, lifimi tamamladım. Ortasında böyle bir boşluk oluştu. E, bu boşluğa ben şöyle e, ilk burada pembede yaptığım gibi şöyle bir tane e, papatya yaptım. Puf çiçek e, denilen bir çiçek var, biliyorsunuz, herkes biliyordur. Liflerde çok sık kullanılıyor. E, böyle yaptım. E, bunu dikeceğim ve böylelikle lifim bitmiş olacak hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle lifimizi diktikten sonra bu orta çiçeği de bu şekilde hanımlar, lifimiz gayet e, güzel bir şekilde ortaya çıktı. Şimdi üçünü birlikte göstereceğim hanımlar size. Evet, gördüğünüz gibi liflerimiz hazır. E, çok kısa bir sürede tamamladım. Gördüğünüz gibi e, şöyle bir iki saatte e, yapıp e, hemen kullanabileceğiniz ya da hediye vereceğiniz e, bir lif modeli. Çok güzel, e, kocaman da oluyor hanımlar, böyle gördüğünüz gibi, yani küçük de değil. Gayet güzel e, bir lif e, yapmış olduk hep beraber. E, İnşallah memnun kalmışsınızdır hanımlar. Gördüğünüz gibi renklerimiz de çok güzel. Ee, şöyle benim bana veren komşum da bu şekilde yapmış. Bunun ortasına şöyle. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Artık hangisi daha hoşunuza gidiyorsa bu şekilde örebilirsiniz. Bir çiçek ya da şöyle dörtlü bir çiçek. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ee, hanımlar e, bugünlük e, bu kadar anlatacağım videom. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.